And the cracks began to show.
Merhaba arkadaşlar. E, Dotanın Devleri Lan turnuvası ile ilgili röportajlarımız devam ediyor. Şimdi yanımızda H W A takımının önemli oyuncularından Mert yani Stansfield var. Mert, hoş geldin diyorum öncelikle.
Merhaba.
Evet Mert, az önce grubunuzda ilk maçınızı kazandınız. E, grubunuzda bildiğiniz üzere e, sadece üç takım yer alıyor. Şu anda da fazla bir sıkıntı yok açı, sizin açınızdan bakılacak olursa. Diğer gruplara da bakma imkanınız oldu mu tam olarak bilemiyorum. Ben sizin için yine de bir hatırlatayım. Dying Wish takımı üçte üç yaptı ee, ve lider olarak grubunu tamamladı. B grubu aslında ölüm grubu olarak adlandırılan bir gruptu. N C ve Yıldız takımları arasında e, zorlu bir maç geçti ve Yıldız takımı bunu kaybetti. Biraz aslında beklentileri karşılayamadı söylenebilir Yıldız takımının. Öncelikle nasıl bir hazırlık e, aşaması geçirdiniz diyor. Sonra da özellikle bootcamp'inizle ilgili birkaç bilgi almak istediğimi söylüyorum. Sonrasında rakiplerinizle ilgili neler düşündüğünüzü öğrenmek istiyorum.
Şimdi bootcamp'le ilgili hiç bootcamp'e gitmemiştik. Yani bu o kadar Dota kariyerimden beri ilk defa yaptığım bir şey. Aslında biraz böyle ne bileyim arkadaşlığımızı pekiştirdik diyeyim. Sonra oyun oynadık falan ne bileyim yani. Eğlendik ya işte, güzeldi. O kadar da kötü değildi. Beklediğimizden biraz kötü geçti ama hani yani ne bileyim hani
Farklı bir uygulama oldu diyorsun. Çok alışık olmadığımız bir imkandı. Fakat gerçekten e, çok da takımlara verilmeyen bir imkan bootcamp falan. Özellikle Game Extra gibi güzel bir yerde yaptınız e, kampınızı. H W A'da tebrik etmek lazım bu bakıma. Peki rakiplerinizle ilgili mesela en ciddi gördüğünüz rakip nelerdir? Veya e, bazı rakipleriniz mesela N C takımın sizinle aranızda böyle bir e, konuşma geçmişti aslında. Neler düşünüyorsun bu takımlarla ilgili diyorum. Arkadan da Eren geldi bu arada. Hoş geldin Eren.
Hello.
ya, N C eyvallah reis.
Ne yapıyorsun kaptan?
<laughs> Ya, N C takımı için mi? N C takımının ya güçlü olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ama böyle ciddi oynarlarsa, böyle ne bileyim civar cıvırlarsa falan bir şey yapamayacaklarını düşünüyorum. İşte ciddi oynarlarsa muhtemel rakip olarak görüyorum onları.
Peki Yıldız takımının N C'ye yenilmesiyle ilgili neler söyleyebilirsin? Yıldız takımı e, sana göre e, daha üst seviyede performans göstermeli miydi? Özellikle e, H W A ile biraz turnuvalarda çekiştiklerini biliyoruz. Bu konuyla ilgili ne söylemek istersin?
Takımının ben oyunu çok az izledim ama öyle de yapması gereken bence push'tu. Yapamamışlar bunu belli ki. Anti-mage kasınca yeniyor bildiğiniz gibi. <laughs> Kasmış yenmiş yani.
Evet. Biraz kasma meyilli bir maç olmuştu gerçekten. Eren'in de birkaç yorumunu alalım böyle bir anda videomuza hoş geldin <laughs> diyorum tekrardan. Ee, Eren, sen neler söyleyeceksin? E, bootcamp'inizle ilgili Mert'e sormuştum işte ilk defa böyle bir imkan tanındı H W A tarafından Game Extra'da yaptığınız bootcamp'ini. Bununla ilgili veya turnuva ile ilgili olarak neler söylemek istersin?
Ya gerçekten H W A bizim için bayağı bir şey harcıyor yani emek harcıyor. Biz de bunun karşılığını vermek için elimizden geleni yapacağız diye düşünüyorum.
Uğraştı ya.
Ama Mert gene bilmiyorum bir fail yapmazsa.
Evet, yani o, gördüğümüz kadarıyla gayet iyi oynuyor. <laughs> Fail'ın da yani Stansfield e, lakabından <laughs> gelmeyeceğini düşünüyoruz.
Geride kaldı.
Peki ben çok teşekkür ediyorum. Turnuvanın geri kalan maçlarına da başarılar diliyorum. Heyecanla sizi takip etmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
And the cracks begin to show.